Tekrar merhabalar. 5 dakikada Hollanda YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Evet, yine Volkan'la birlikteyiz. Volkan'la ikinci videoyu çekiyoruz. Belki izleyenler olmuştur. İlk videomuz ilkokul sistemiyle ilgiliydi. Grup 1'den grup 8'e kadar öğrenciler neler yaşıyor onlardan bahsetmiştik. Ve hatta en sonda grup 8'deki advies sonrası çocukların liseye başladığından bahsetmiştik. Özellikle ekranda şu anda bir çizelge görüyorsunuz. Bizim gibi Hollanda'ya sonradan gelenler için inanın bu çizelge çok karmaşık. Çünkü Türkiye eğitim sistemi ile Hollanda eğitim sistemi çok farklı. Dolayısıyla bugünkü videomuzda Volkan özellikle lise itibariyle, ki biz Türkiye'de buna lise ismini veriyoruz ama burada orta eğitim olarak geçiyor.
Aynen.
Yani ilkokuldan çıkan çocuklar lisede nasıl bir yol izliyorlar? Volkan bu sistemi anlattıktan sonra ben de bizim çocuklarımız 12-13 yaşında geldiğinde bu sisteme nasıl dahil olacaklar? Ben de biraz veli olarak ondan bahsetmek istiyorum. Evet Volkan, ne anlatmak istersin? Evet, şu an sistemi görüyoruz, lise sistemiyle ilgili
Hı hı. Yani öncelikle çocuklar ilkokulda geldikleri anda bir tavsiyeyle geliyorlar ve tavsiyelere göre farklı farklı okullara geçiyorlar. Yaptığımız çizimde oklarda ya okul ya seviye değişikliği oluyor ve diyelim ki pratik olarak praktijkonderwijs'e baktığımızda hepsinin kendine göre bir süreci var ve süreç içinde farklı bir yol alıyorlar çocuklar gider olarak. Praktijkonderwijs'te mesela sonuç ya MBO 1'e gitmek, yüksek okulu ortaokulu bitirdikten sonra yüksek okula geçerken MBO 1'de seviyesinde başlıyorlar ve basamak basamak yukarı doğru tırmanabiliyorlar sonuçta.
diyorlar. Bu arada ilk önce aslında praktik onderwijs'tan önce ilkokul sonrası kaç seçenek var? Birinci seçenek praktijkonderwijs, ikinci seçenek VMBO, üçüncü seçenek,
Evet. VMBO Basis, VMBO Kader,
dördüncüsü TL.
TL.
Aslında VMBO'nun altında da 3 seçenek olduğunu görüyoruz, değil mi? Burada da gözüküyor.
Hı hı. Aynen.
Daha sonra HAVO, VWO var.
Evet. Ve VWO. O da sizin okulunuz oluyor mesela.
Evet, benim çalıştığım okulda mesela sadece HAVO, VWO var.
Yani ve
Dolayısıyla 5 seçeneğimiz var diyebiliriz.
aynen.
Evet.
Ve o seçenekler de okul okul bölünmüş oluyor. Üç farklı okul seviyesi var. Praktijkonderwijs'in kendine göre bir okulu var. VMBO, Basis, Kader ve TL'nin kendine göre bir okulu var. Ve HAVO VWO'nun da kendine göre bir okulu var.
Okul var.
Ama bazı okullarda TL ve HAVO ve VWO karışık oluyor. Okul başı değişiklikler olabiliyor.
Yani şunu diyebiliriz. Mesela her okulda her bölüm olmayabiliyor.
Aynen.
Mesela bizim burada da 6 tane lise var bildiğim kadarıyla yaşadığım yerde.
Hı hı.
Mesela bazı okullar HAVO VWO'ya sahip iken bazı okullar VMBO HAVO'ya sahip.
Hı hı.
Dolayısıyla bazılarında Praktijkonderwijs var. Dolayısıyla çocuğunuzun gideceği okulu biraz bu etkiliyor. Yani hangi okulun advisini almışsa onun olduğu bir okulu aramanız ve ona başvurmanız gerekiyor.
Aynen. Ve aynen. İlkokuldan ortaokula geçişte çocuklar için büyük bir değişiklik oluyor. Çünkü 8 sene boyunca aynı çocuklarla okulda olmuş oluyorlar. Ve bu anda bölünüş başlanıyor. Çocuklar kendi seviyelerine göre yeni bir okula başlıyorlar.
Tabii ki çok büyük bir değişiklik. Biz de Sinem'le onu yaşadık.
Aynen. Hı hı.
Malum lise 1'e başladı. Yani tabii ki yıllar boyunca hep o boş çantayla gitti geldi.
Hı.
Hiç kitap taşımadı. Özellikle lisedeki en büyük farklılıklardan biri çok fazla branşın olması, farklı farklı öğretmenlerin olması. Dediğin gibi büyük bir değişiklik çocuklar için.
Evet.
Evet, Praktijkonderwijs'ten bahsediyor. Diyelim ki çocuğumuz Praktijkonderwijs advisi tavsiyesi aldı.
Hı hı.
4 yıl boyunca lisede okuyor. Da 5 sene okuyor pardon.
5 sene oluyor praktijk. Evet.
Sonrasında da MBO birinci seviyeyi takip ediyor dedim.
Aynen.
Tam orada kalmıştık. Evet.
Yüksek okula baktığımızda mesela pek infografikte alt bölgede görünüyor. MBO 1 entree oluyor. Entree de başlangıç olarak. Dolayısıyla teknik olarak hiç dil bilmezsen de veya hiç ortaokulu okumasan da MBO Niveau 1 ile her zaman başlayabilirsin.
Bilirsin.
Ve Praktijkonderwijs'te özellikle çocukların okulda zorlandığı anlarda daha çok ders verip öbür okullardan zaten genelde bir yıl uzun oluyor bunlarda. Hazırlık yapıyorlar ki ya çalışmaya başlayabilsinler de ya MBO birinci seviyede başlayabilip sonraki adımlarda da tırmanabilsin diye.
Bilsinler.
Yani,
Aslında biraz çocuklar el işleriyle ilgili işler yapıyorlar değil.
aynen, pratik işler
Mesela marangozluk gibi mi diyebilir miyiz?
mesela.
Elektrik tesisatı, su tesisatı.
Ya, ama onun da asistan seviyeleri, yani başlangıç seviyeleri oluyor.
Tamam. Onun da başlangıç seviyesini öğrenmiş oluyorlar.
Evet.
Tamam.
Ama mesela VMBO Basis'e baktığımızda MBO Niveau 2'den başlıyor. Orada daha çok dediğim gibi elektrişen gibi işçilikler yapıyorsun. MBO Niveau 3'te veya Kader'da orada daha çok biraz daha kompleks işlerle uğraşıyorsun. MBO Niveau 4'te leiderschap veriyorsun.
Yani kademe kademe aslında yaptığın iş değişiyor, farklılıklaşıyor.
Aynen. Biraz daha kompleksleşiyor. Evet.
Burada tabii ki bana biraz aşina geliyor ama hiç duymayanlar için VMBO'da yani biz Türkiye'den gelince bunu meslek lisesi olarak kodluyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Evet, VMBO meslek lisesi.
Bir nevi yani.
Bunun altında da Basis, Kader, bir de Theoretisch yani TL diye kısaltması üç başlık altında topluyoruz.
TL. Hı hı.
Bir de MAVO aslında VMBO Theoretisch mi oluyor? Çünkü bizde şöyle bir kafa karışıklığı oluyor sonradan gelenler.
Hı hı.
İşte VMBO ne, MAVO ne, bunlar ikisi aynı mı?
Hı hı.
O çok iyi bir soru çünkü eskiden MAVO diye geçiyordu ve okuldaki çalışanlar 20 senedir 30 senedir okulda çalıştıkları için MAVO alışkan oldukları için MAVO diyorlar. Ama şimdiki sistemde isimleri VMBO.
Sistemde yok. O zaman biz karıştırmakta haklıymışız.
Evet, aynen.
Dedim ya, ilk geldiğimizde hep bir MAVO duyuyoruz. Ama böyle senin bu şu an hazırladığın gibi kaynaklara baktığımızda MAVO diye bir şey görmüyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Bu sefer MAVO nedir diye soruyoruz. Dolayısıyla bu açıklığa kavuşmuş oldu.
MAVO TYO seviyesinde oluyordu eskiden, o da
Tamam, ama hala popüler olduğunu söyleyebilirim, bu ismi kullanılıyor.
söyleniyor, evet. Ama MAVO anlamıyorum.
<laughs>
VMBO'da hangi sistem derseniz yönetiyorlar hangi seviye olduğunu.
Tamam. Tamamdır. Evet, yine devam edebilirsin.
Ya. Okay. Ortaokulda ilk yani seviyeye göre değişiyor ama diyelim ki mesela ortalama kişi VMBO K'da veya T'yle gittiğini farz edelim. O 4 sene sürüyor mesela buradaki yazdığı gibi. İlk 3 senesi ders görüyorlar ve kendini geliştiriyorlar ve son senede sınav yılı oluyor. Sınav yılında da bütün yaptıkları dersin sınavını görüyorlar ve o sınavı yapmakta iki tane hakları oluyor. Bitirdikleri andan itibaren ortaokulu bitirip MBO'ya geçiş bewijsini, geçiş diplomasını almış oluyor ve geçişini yapabiliyor.
Diplomasını almış oluyorlar. Yani aslında o iki sınavla liseden mezun olmuş oluyorlar.
Aynen.
Tamam.
Ama o orada mezun olamazsan otomatikmen MBO Niveau 3 ya da 4'e giriş kapanıyor ve MBO Niveau 1'de başlamak zorunda kalıyorsun.
Zorunda kalıyorsun.
Evet.
Tamam. Tamamdır. Yani o dolayısıyla o lise bitirme sınavında başarılı olman gerekiyor.
Çok önemli. Evet, çok önemli.
Peki sonrasında HAVO'yu görüyoruz VMB'den sonra.
Hı hı.
Orada nasıl bir yol izleniyor?
HAVO burada 6 sene yazdım ama HAVO 5 sene. Sizin okulda da oldu 25 sene ya.
Evet, bizim okulda da 5 sene.
Ya HAVO'da belki sen anlatabilirsin okul sistemleri nasıl?
Evet, okul sistemi şöyle, HAVO yani tabii özellikle biz HAVO ve FVO işte hep şöyle bir izlenim oluyor, işte FVO daha iyi, HAVO ondan daha düşük. Aslında burada düşük yüksek ifadelerini kullanmaya bence gerek yok.
Yok.
Çünkü HAVO aslında eğer hani çocuğumuzun yapabileceği seviye HAVO seviyesi oldukça güzel, ideal bir seviye.
Hı hı.
Çocuk 5 yıl boyunca okuyor. 5. sınıfta bir bitirme sınavlarına giriyor. O yüzden HAVO çocuklar için 5. sınıf çok önemli. Ve o bitirme sınavlarında başarılı olduktan sonra da HBO dediğimiz aslında bizim belki pek çok mesleği Türkiye'de üniversiteyi bitirip yaptığımız şeyi burada HBO ile yapmış oluyoruz.
Hı hı. Hı hı. Aynen.
HAVO o anlamda ben tabii şu ana kadar hiç HAVO sınıflarına ders vermedim. Hiç tecrübem olmadı.
Hı hı.
Ama Gayet ideal ve pek çok meslek seçeneğinin de olduğu bir bölüm olarak biliyorum HAVO'yu.
Aynen. Ve HAVO bitirdiğinde mesela diyelim ki ortalama gelirin birbirine yakın olduğundan dolayı çocuğun ne okumak istediği çok önemli görünüyor.
Çok önemli
Yani ve HAVO bitirdiğini farz et. O zaman otomatikman HBO geçme şansı oluyor.
oluyor.
Büyük yüksek okuldadır Volwassen Üniversite. Ama HBO'ya gitmek zorunda değil. İstersen MBO seviye 1, 2, 3 veya 4'ü de yapabilir.
Yapabilir.
Seçimi var yani sonuçta.
Seçim kendisine kalmış.
Aynen.
Tamam. HAVO'dan sonra FVO'yu görüyoruz.
Aynen.
6 yıl, değil mi?
Yani, aynen.
Uzun bir süre. Biz lisede hani 4 yıl, ben 4 yıl okumuştum lisede. Onu düşünürsek 6 yıl uzun bir süre lise için.
Hı hı. VWO'da üniversiteye hazırlık yapıyor. Çocukları 6 sene boyunca üniversiteye hazırlık yapıyor. 4 sene boyunca düz ders görüyorlar. Son 2 senesinde de sınav seneleri olarak geçiyor. Özellikle son senesi gerçekten çok ağır oluyor.
Evet, ben biliyorum Munise geçen yıl ZES FVO'da son sınıftı.
Yani. Hı hı.
Bitirme sınavları var. Dolayısıyla oldukça stresli ve kolay sınavlar olduğu söylenemez.
Yeah. Gayet zorlar.
Zor sınavlar. Dolayısıyla zor bir yıl ama aslında bir nevi o 5 yılın bir toplamını yapıyorsun. Yani bir özeti gibi diyebiliriz.
Aynen.
Yani ilk 5 yıl düzenli çalıştıysan, öğrendiysen aslında 6.
Hı hı.
yılda sadece tekrar o bildiklerini tekrar etmiş oluyorsun.
Aynen. Yeah.
Daha sonra tabii ki FVO'da o sınavı başardıktan sonra da üniversiteye gidebiliyor. Ama zannedersem istersen HBO'da bir bölüme de yerleşebiliyorsun. Bu tamamen sana kalmış
Aynen. Yeah. İstek üzerine ve diyelim ki çocuklar VWO yapıp da çok zorlanırsa aynı okul içerisinde olduğu için HBO'ya düşüp HBO bitirme şansları da oluyor.
oluyor.
O da sırf çocukların yani öğrenme kapasitesine göre öğretim vermek için ve yol göstermek için.
Yol göstermek. Aslında bu bana çok soruluyor ve ben okulda da bunu görüyorum hep. Diyelim ki çocuk 5 FVO'ya gidiyor ama çok zorlanıyor, yapamıyor. Dolayısıyla aynı okul içerisinde mesela HAVO kısmına geçiş yapıyor.
Hı hı.
Ama tersi de mümkün. Mesela HAVO'ya giden bir çocuk diyelim ki üniversiteye gitmek istiyor, notları onu destekliyor. O da okul içerisinde FVO sınıflarına geçiş yapabiliyor.
Öyle bir olasılık oluyor.
Zaten Hollanda'da benim en çok sevdiğim, ilk videomuzda da bunu söylemiştik. Her zaman ilerlemeye dair kapıların açık olması.
Aynen.
Yani illa artık sen buradasın, sadece bunu okuyabilirsin diye bir şey söz konusu değil.
Hı hı.
Bu çok güzel. Dolayısıyla bu şekilde geçişler olabilir.
Aynen. Tek sorumluluk anneler ve babaların bunu okula söylemesi gerekiyor ki okullar bu kapıları Açabilsin diye.
Ne?
Biz her zaman açık ama söylenmesi gereken bir şey.
Evet.
Zor olan HAVO'dan mesela HAVO'ya gidip de zor geçinen bir çocuk olursa TEO'ya düştüğü anda farklı bir okul bulduğu için okul değiştirme zorunda olabilir.
Okul değiştirmesi gerekebilir. Doğru. Mesela şimdi bizim okulda FMBO yok.
Evet.
Diyelim ki çocuk HAVO'dan FMBO'ya geçecek olsa maalesef aynı okulda tanıdığı arkadaşlarıyla kalma imkanı yok.
Hı hı.
Yeni bir okul araştırması gerekiyor.
Maalesef. Evet.
Doğru. Bu şekilde
Evet. Ama diyelim ki bitirdiklerini farz edelim. O zaman yüksek okula geçiş oluyor. Çünkü diplomalarını almış oluyorlar ve otomatikmen yüksek okula geçmek için kapıları açılmış oluyor.
oluyor.
Yani girdikleri anda alt kısımda MBO'ları 1, 2, 3 ve 4 olarak böldük ve MBO okulları genelde bir okul olarak geçiyor.
Evet.
O MBO okullarda iki tane sistem var. Okula gitme sistemleri. BBO sistemi var ve BO sistemi var. BBO sistemi 4 gün çalışıyorlar. Bir yerde işveren olarak işe giriyorlar ve çalışıyorlar ve onun yanında bir gün ders görüyorlar.
Peki ücret alıyorlar mı yoksa staj gibi mi oluyor bu?
Yok, full çalışkan olarak gösteriliyor.
Ha, normal çalışılıyor yani.
Evet, aynen.
Para kazanmaya başlıyorsun.
Normalde öğrencilerin okula gittiği anda studiefinanciering denen bir şey var. O da çocukların okula gitmesini sağlamak için bir miktar devlet para veriyor çocuklara.
Burs veriyor.
Evet.
Evet.
Burs da anneler babalarının gelirine göre belirleniyor.
Belirleniyor.
Evet.
Evet.
Buna hakkın olmuyor BBO sistemini kullanırsan. Ama BO sistemini kullanırsan 4 gün okula gidiyorsun ve bir gün staj görüyorsun.
Biliyorsun.
Ya.
Tamam. Bu tam tersi oluyor. 4 gün okuldasın, sadece bir gün stajdasın.
Aynen. Ama o zaman bursa hakkın oluyor.
Oluyor.
Aynen.
Tamam. Çünkü çalışmadığın için tabii ki sana yapılan destek biraz daha fazla oluyor.
Aynen. Ya. Peki, ortaokula geri gidersek TO bitirdiğin anda MBO Niveau 4'te başlıyorsun. 4'te 4 sene sürüyor ortalama olarak.
Ve şu alt yeri inceliyoruz şu anda. Sol altta.
Aynen.
Evet.
Ama diyelim ki çocuğunuz basis'e gitti ve basis bitirdi. Basis MBO Niveau 2'ye doğru yön alıyor. 2, 2 sene sürüyor. 2'den sonra 3'e geçebiliyor. 3, 4 sene sürüyor. Onu bitirdikten sonra 4'e geçip 4 sene yapıyor.
Tekrar 4 sene yapabiliyor.
Dus her zaman gidebiliyorsa ama yolunu uzuyor sonuçta.
Evet. Çok güzel bir tespit yaptın. Geçişler mümkün ama bu geçişler tabii ki biraz yolunu uzatıyor.
Hı hı. Yolunu uzatıyor. Aynen.
Yani direkt atıyorum üniversiteye, diyelim ki HAVO'dasın, üniversiteye gidemiyorsun.
Hı hı.
HBO'yu bitirdikten sonra gideceğin için tekrar o 4 yılın üzerine bir yıl, 2-3 yıl daha eklenmiş oluyor.
Aynen.
Ama eğer hani hedefin neyse ona ulaşmak için sadece bir ekstra yıl kayıp demeyelim buna, sadece hedefine ulaşmak için yıl eklenmiş oluyor.
Aynen. Ya kendimi örnek olarak alırsam ben zamanında FMBO Basis'te başladım. Basis'te adım adım tırmanarak şu an HAVO bitirdim, üniversiteye geçiyorum mesela. Şu an işimin yanında çalışmış oluyorum.
Evet. Çalışmış oluyorsun.
Evet.
Evet. Dolayısıyla şunu önemseyeceğiz. Çocuğumuz neyi yapabiliyor ve de ne yapmak istiyor.
Aynen.
Bunu önemsediğimiz sürece aslında burada imkanlar fazla, önümüz açık.
Evet.
Var mı? Ben biraz özellikle hani sonradan gelen lise yaş çağındaki çocuklar için dil engeli var. Onu nasıl aşacağız?
Hı hı.
Tabii ki bu anlattıklarımız burada doğup büyüyen çocuklar için, yani zaten sistemden gelen çocuklar için.
Aynen.
Ama özellikle 11-12 yaş itibariyle Türkiye'den gelen çocuklar tabii ki önce normal sınıflara geçiş yapamıyor.
Hı hı.
İçlerinde yine dil hazırlık sınıfı buna İSK dediğimiz
Hı hı.
sınıflara gitmek zorunda. Orada 1 ila maksimum belki 3 yıl kalarak dil öğreniyor. Hatta maksimum 2 yıl diyebiliriz.
2 yıl, evet.
2 yıl boyunca ağırlıklı Hollandaca görüyorlar. Tabii ki başka dersleri de almaya başlıyorlar.
Hı hı.
Sonra artık seviyelerine göre, yaşlarına göre onlara tıpkı ilkokuldaki advies gibi bir tavsiye veriliyor.
Tavsiye gibi. Aynen.
Mesela deniyor ki sen artık HAVO 2'den başlayabilirsin ya da sen atıyorum VWO 3'ten başlayabilirsin gibi.
Aynen. Hı hı.
Tabii ki bu şunu söyleyeyim, buraya gelince şu kaygı oluyor bizde. İşte çok yıl kaybı olacak mı? Aslında evet, 11-12 yaşından sonra geldiğinizde mutlaka birkaç yıl, 1 ila 3 yıl arası bir kayıp olacak ama bunu bir kayıp gibi görmeyelim ya da kayıp olarak ifade etmeyelim.
Hı. Birkaç yıl kaybediliyor. Evet. Geliştirme olarak görülüyor.
Yani evet, Hollanda'ya alışma süreci, Hollandaca öğrenme sürecine harcanan zaman diyelim. Dolayısıyla böyle bir gecikme olacak. Yani yaşıtlarınızdan küçüklerle okumak durumunda kalacaksınız.
Aynen. Hı.
Dolayısıyla sonradan gelen çocuklarımız için de bu olacak ki benim büyük kızım da aynı yolu izlemişti.
Hı hı.
2 yıl İSK'ya gidip sonra normal sınıfa geçti. Dolayısıyla tedirgin olacak bir durum yok.
Aynen ve İSK sınıfları ortaokul ve MBO sınıflarında da var. Dus MBO yaşıtlarında 16'yı aşmış veya 18 yaşında da İSK sınıfına gitme gereği duyarsan MBO'da da öyle bir olasılık var. Ama HBO ve üniversitede öyle olasılıklar yok.
Yok. Demek ki HBO ve şeyde zaten Hollandaca halledip gitmen gerekiyor.
Ya veya İngilizce ders görebiliyorsun.
Onu anlıyorum, değil mi? Aa, evet. Mesela bölüm İngilizce ise İngilizce ile eğitim alınabilir.
Evet. Tavsiye vermem gerekirse öncelikle Hollandaca kursu görüp öyle HBO'ya geçmenizi tavsiye ederim.
Çünkü anlamadan nasıl öğreneceksin?
Evet. Aynen. Evet.
Hatta bu seviyeye B1 olmalı diye biliyorum, değil mi? Hollanda'da eğitim görmek için hatta bazen NT2 B1 dil diploması isteniyor. Benim gibi çalışmak isteyenler için de en az B2 seviyesi isteniyor. Tabii ki eğitime devam etmek için en az B1 seviyesi gerekiyor.
Aynen.
Evet, unuttuğumuz bir şey var mı? Eklemek istediğimiz bir şey var mı?
Ya HBO ve üniversiteyi geçtiğinizde orada da iki seçeneğiniz oluyor. Birincisi voltijd, dus full okul görüp normal bir öğrenci olarak 5 gün okula gitmek ve deeltijd Da çalışırsan ve işinin yanında mesela okul görmek istersen onu akşam saatlerinde görebiliyorsun. İki çeşit eğitim sistemleri var.
Eğitim
HBO'da da üniversitede de.
dedi. Mesela bizim okulda öğretmenler vardı. Kendileri zaten HBO'da bitirmiş, öğretmen olmuş ama üniversiteye devam eden kişilerdi.
Hı hı.
Mesela bu gruba giriyor zannedersin. Ve FBO'da üniversitede eğitim alıyorsun ama bir yandan da çalışıyorsun.
Aynen. Aynen.
Yani yaptığın bir iş var.
Evet.
Tamam, bunu bilmiyordum.
Ve MBO, bütün MBO sistemleri daha çok pratik ve staj görüyorlar. Ve HBO ve üniversiteler daha az staj görüp daha çok teorik görüyorsun.
Teorik öğretiyor.
Evet, aynen.
Bu arada MBO hiç kısaltma adıyla hep söyledik ama hani meslek yüksekokulları diyebiliriz Türkiye'deki.
Middelbaar Beroepsonderwijs diye geçiyor. O da meslek okulu olarak geçiyor.
Geçiyor. Yani meslek yüksekokulu diyoruz biz Türkiye'de.
Evet.
Ona girmiş oluyor. Yani lise, özellikle meslek lisesi sonrası gidilen okullar meslek yüksekokulları MBO olarak geçiyor.
Aynen. Son olarak da MBO seçmek gereği duyduğun anda kiesmbo.nl diye bir web site var. Orada Hollanda'daki bütün MBO okulları kolektif olarak görünüyor ve oraya bastığınız anda map şeklinde görüyorsunuz. Kaç sene sürüyor, okul nerede ve yazılış günleri ne şekilde.
Aa, ya da hangi eğitimleri veriyor?
Aynen.
Mesela ne okuyacaksın orada?
Aynen.
Tamam, ben onu videonun açıklama alanına da eklerim.
Güzel.
Bir link daha görüyorum aşağıda.
Aynen.
HBO ve
O da HBO ve üniversite için
kayıt olmak için değil mi?
yok sırf kayıt değil, hangi okullarda hangi üniversitelerin olduğu için.
Aa, bu çok önemli bir bilgi. Bunu da ekleyeceğim videonun altına. Burada mesela atıyorum üniversite, işte Delft Üniversitesi hangi bölümler var, hangi meslekleri yapabilirsin?
Aynen.
HBO için de geçerli.
Aynen.
Tamam.
Çünkü ilkokul ve ortaokulda genel olarak veriliyor. Ama MBO ve HBO içerisinde meslek üzerine veriliyor. Dus MBO 3. seviyeyi seçtiğinizde özel bir meslek seçmeniz gerekiyor. Mesela bilgisayarlarla çalışmak istediğiniz için ICT olarak Informatie Communicatieteknologie.
Geçiyor.
Ama mesela psikolog olmak isterseniz HBO psikoloji üzerine okumak için dus HBO'nun bölümünde özel psikolojik sektörünü seçmek zorunda kalıyorsunuz.
Tamam.
Evet.
O da o iki linki de ben videonun altına ekleyeceğim.
Orada bulunuyor. Evet.
Evet, sanırım videomuzu tamamladık. Umarım hani izleyenler için faydalı olmuştur. Özellikle Hollanda'da liseye başlayan 11-12 yaş itibariyle başlayan çocuklar nasıl bir yol izleyecek, sonrasında nereye gidecek? En azından böyle bir bakış sunmak istedik beraber. Katıldığın için teşekkür ediyorum.
Teşekkürler.
Bakarsın yine bir başka videoda, bir başka konuda birlikte oluruz. İzleyenlere, dinleyenlere de teşekkür ediyorum. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.